Bazı insanların hayatları hep yolunda görünür. Pembe beyaz tatlı bir hikayenin içinde gibidirler her zaman. Canları hiçbir zaman sıkılmaz.
Ne verilirse onu kabul edersin veya oyuna girip kendi istediğini elde etmek için ellerini kirletirsin.
Aşkım ne alırsın bir tane?
İzzet'in peşinde olduğu ve planladığı hain oyunlarının sonu gelmek üzere. Hatta buna Reşat dur diyecek. Gamze de İzzet'in tuzağına düşmek üzere. Şükran'la Vicdan'ın birliği çocuklarını kurtarırken Tahir ise Ömer tarafından çok sert bir tepkiye maruz kalacak. Nisa kalbinin sesini dinlerken Hakan'ın onun çocuklarına uzak tutması fazla uzun sürmeyecek. Gamze ile Ömer'in aralarının düzelmesi biraz zaman alacak. Hatta Gamze çocuğunu kaybettikten sonra büyük bir borçla düşecek. Lakin Ömer bunu telafi etmek için elinden geleni yapacak. Büyük şokların ve büyük sürprizlerin yaşanacağı Ömer dizimize sizler de Ömer ve Gamze mutlu olsun diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.